Oktay Ekinci kimdir? Spordan ekranlara uzanan başarı hikayesi. Türk televizyon dünyasının genç ve yükselen yıldızlarından biri olan Oktay Ekinci, son dönemde oyunculuğu kadar özel hayatıyla da gündemde. Limon Yapım imzalı Kızgın Topraklar dizisinde gösterdiği performansla dikkat çeken Ekinci, set arkadaşlığı sırasında tanıştığı oyuncu Yağmur Yüksel'le yaşadığı aşkla magazin gündeminde sıkça yer alıyor. Ancak Oktay Ekinci'nin hikayesi sadece bu ilişkiyle değil, çocukluktan bu yana disiplinle şekillenmiş spor geçmişi ve hedef odaklı çalışmalarıyla da ilham verici. Oktay Ekinci, 1999 yılında Aksaray'da dünyaya geldi. Çocukluk yıllarını memleketinde geçiren Ekinci, küçük yaşlardan itibaren spora ilgi duydu. Atletizm ve vücut geliştirme alanında kendini geliştiren genç oyuncu, disiplinli yaşam tarzını bu yıllarda kazandı. Eğitim hayatına Aksaray Somuncu Baba Lisesi'nde devam eden Ekinci, lise yıllarında da aktif olarak sporla ilgilendi. Üniversite tercihini, tutkusunu kariyere dönüştürmek için beden eğitimi ve spor yüksekokulu'ndan yana kullandı. Burada aldığı eğitim hem fiziksel gelişimini hem de disiplinli bir yaşam tarzını daha da pekiştirdi. Sporcu kimliği ilerleyen dönemde kamera karşısındaki duruşuna ve enerjisine yansıdı. Ekinci, formunu korumak için düzenli olarak spor yapmaya ve sağlıklı beslenmeye büyük önem veriyor. 2019 yılı, Oktay Ekinci'nin hayatında dönüm noktası oldu. O yıl, Türkiye genelinde düzenlenen ve genç yetenekleri ekranlara kazandırmayı hedefleyen Geleceğin Starı adlı televizyon yarışmasına katıldı. 39 bin başvuru arasından sıyrılarak ilk 16 finalist arasına girmeyi başardı. Bu yarışma, onun hem kamera önünde tecrübe kazanmasını sağladı, hem de oyunculuk dünyasına adım atmasına vesile oldu. Yarışma sırasında sergilediği doğal tavırlar, izleyiciden ve jüri üyelerinden tam not aldı. Oyunculuk kariyerine adım attıktan sonra Oktay Ekinci kendini geliştirmeye devam etti. Diksiyon ve oyunculuk eğitimleri aldı, farklı karakterlere bürünebilme yeteneği üzerinde çalıştı. Kamera karşısındaki enerjisi ve doğal oyunculuk tarzı yapımcıların dikkatini çekti. 2025 yılında Limon Yapım imzalı Kızgın Topraklar dizisinde önemli bir rol üstlendi. Bu proje hem kariyerinde hem de özel hayatında yeni bir kapı açtı. Kızgın Topraklar dizisinin setinde tanıştığı oyuncu Yağmur Yüksel'le ilişkisi magazin basınında geniş yer buldu. Temmuz 2025'te ortaya çıkan aşk iddiaları çiftin sahilde el ele görüntülenmesiyle doğrulandı. Ekinci bu ilişkiyle birlikte hayran kitlesinin ilgisini daha da üzerine çekti. Ancak Oktay Ekinci özel hayatının yanı sıra kariyerine odaklanmayı sürdürüyor. Sosyal medyayı aktif kullanan Ekinci, paylaşımlarında hem spor hem de oyunculuk kariyerine dair anları takipçileriyle paylaşıyor.
Fit görünümü, spor salonu paylaşımları ve dizi setinden kareler genç oyuncunun hayranlarıyla olan bağını güçlendiriyor. Özellikle fitness ve sağlıklı yaşam konularında ilham veren içerikleri onu sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı rol modeli haline getiriyor. Gelecek planları arasında hem televizyon hem de dijital platform projelerinde yer almak bulunuyor. Oktay Ekinci farklı karakterleri canlandırarak oyunculuk yelpazesini genişletmek istiyor. Aynı zamanda spor alanındaki bilgi birikimini kullanarak ileride bir spor temalı program ya da belgesel projesinde yer almayı da hedefliyor. Oktay Ekinci, genç yaşına rağmen disiplin, azim ve yetenekle şekillenen bir kariyere sahip. Spordan gelen enerjisini oyunculuğa taşıyan ve kısa sürede ekranların dikkat çeken isimlerinden biri haline gelen Ekinci, önümüzdeki yıllarda adını daha sık duyacağımız güçlü bir oyuncu adayı. Oktay Ekinci, Kızgın Topraklar'da parlayan yıldız ve setten ilişki haberleri. 1999 yılında Aksaray'da dünyaya gelen Oktay Ekinci, kısa sürede televizyon dünyasında dikkat çeken bir isim haline geldi. Aksaray Somuncu Baba Lisesi mezunu olan Ekinci, şu anda Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu öğrencisi olarak eğitimine devam ediyor ve aynı zamanda vücut geliştirme ile ilgileniyor. Oyunculuk kariyerine 2019 yılında Geleceğin Starı yarışmasıyla adım atan Ekinci, 39 bin kişi arasından ilk 16'ya girerek sektörde de dikkat çekti. İlk dizi deneyimine Leke ile başlayan genç oyuncu, sırasıyla Duy Beni, Kadere Karşı, Aşk Yarası, Pars Akabey karakteriyle gibi projelerde yer aldı. 2025 yılı itibarıyla 26 yaşında olan Ekinci, oyunculuk kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Yakın zamanda Kızgın Topraklar dizisiyle ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Bu yeni projedeki enerjisi ve disipliniyle dikkat çekiyor. Setten dizi aşkına, Yağmur Yüksel ile ilişki iddiaları, magazin gündemine bomba gibi düşen gelişme ise Oktay Ekinci ile rol arkadaşı Yağmur Yüksel arasında aşk iddiası oldu. İkili, Kızgın Topraklar setinde tanışarak yakınlaştı ve bu durum sosyal medya ile magazin çevrelerinde geniş yer buldu. Bu ilerleyiş göstermelik bir yakınlaşma değil, annelerin de sürece dahil olmasıyla ilişki daha da gündeme oturdu. Ekinci'nin annesinin Yağmur Yüksel'i, Yüksel'in annesinin de Oktay Ekinci'yi sosyal medyadan takip etmeye başlaması, çiftin ilişkisine dair önemli bir ipucu olarak değerlendirilmekte. Bazı kaynaklar bu ilişkinin sadece set içinde değil, yakın çevre tarafından da tanınmaya başlandığını ve ilişkinin doğal geliştiğini belirtiyor.
Oktay Ekinci ve Yağmur Yüksel, Kızgın Topraklar'da başlayan aşkın perde arkası dizi setleri çoğu zaman sadece oyuncuların performanslarıyla değil, aynı zamanda sahne arkasında yaşanan duygularla da gündeme gelir. Türk televizyon dünyasının yükselen yıldızları arasında yer alan Oktay Ekinci ve Yağmur Yüksel, son dönemlerde bu duruma en güzel örneklerden biri oldu. İkilinin yolları yeni projelerden Kızgın Topraklar dizisinde kesişti. Dizi çekimleri sırasında sık sık yan yana olan ve ekran uyumlarıyla dikkat çeken genç oyuncuların set arkadaşlığını kısa sürede samimi bir ilişkiye dönüştürdüğü konuşuluyor. Başlangıçta yalnızca iddialar şeklinde magazin basınına yansıyan bu yakınlaşma, sosyal medya üzerinden güçlü ipuçlarıyla desteklendi. Oktay Ekinci'nin annesinin Yağmur Yüksel'i, Yüksel'in annesinin ise Oktay Ekinci'yi takip etmeye başlaması, bu ilişkinin aile boyutuna taşındığına dair güçlü bir mesaj olarak yorumlandı. Genç çiftin aşkı, özellikle dizinin izleyicileri tarafından heyecanla karşılandı. Set aşkları genellikle gündelik bir magazin malzemesi olarak görülse de, Oktay ve Yağmur'un uyumunun sahiciliği dikkat çekiyor. İkilinin hem kamera önünde hem de dışında birbirini desteklemesi, bu ilişkinin sadece anlık bir heyecan olmadığını düşündürüyor. Magazin kulislerinde çiftin ilişkisini saklama çabasına girmediği, aksine doğal halleriyle dikkat çektikleri konuşuluyor. Arkadaş çevrelerinden gelen bilgiler, bu yakınlığın samimi, içten ve doğal bir süreçte geliştiğini gösteriyor. Oktay'ın disiplinli yapısı ve sporcu geçmişi, Yağmur'un ise oyunculuk tutkusuyla birleştiğinde ortaya birbirini tamamlayan bir çift profili çıkıyor. Bu aşkın dizinin reytinglerine de olumlu yansıyacağı tahmin ediliyor. Çünkü izleyici ekrandaki uyumu gerçek hayata taşınmış bir aşk olarak gördüğünde hikayeye daha çok bağlanıyor. Oktay Ekinci ve Yağmur Yüksel'in aşkı da tam olarak bu etkiyi yaratmış durumda.